Burası Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine son kez seslendiği yer. Evet, burası Arafat Dağı. Bembeyaz ihramların ortasında duran Resul-i Kibriya Efendimiz burada son kez ümmetine seslendi. Resul-i Kibriya Efendimiz burada bulunanlar sözlerimi bulunmayanlara iletsin dedi. Sözler ağırdı, gözler nemliydi. Resulullah son olduğunu biliyordu belki de. Ama sahabe efendilerimiz Resulullah'ın son kez onlara seslendiğinden bir haberdiler. O söz kulaklarında çınladı. Burada bulunanlar bulunmayanlara sözlerimi iletsin. Arafat tövbe mekanıdır. Arafat Hazreti Adem babamız ile Havva annemizin cennetten çıkarıldıktan sonra buluştukları mekandır. Dünya semasında buluştukları yerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin son kez ümmetine seslendiği bölge işte burasıdır. Hac Arafat'tır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Haca gelenler Arafat Dağı'na bu sınırları geçmeden hacı olamıyorlar. Rabbim isteyen herkese Arafat'a çıkmayı, Arafat'ta hacı olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun.